Evrenin nasıl var olduğu sorusu her devirde insanların ilgisini çekmiştir. Asırlar boyu birçok bilim insanı ve düşünür, evrenin varoluşu hakkında ortak bir gerçek üzerinde birleşmişlerdir. Bu gerçek, evrenin bir başlangıcının bulunduğu, yani yaratılmış olduğudur. Ancak on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sında bazı çevreler bu gerçeğe karşı çıkmışlardır. Bu muhalefetin kökeninde ise bazı eski Yunan felsefecileri tarafından ortaya atılmış bir dogma yatmaktadır. Yani materyalist felsefe. Materyalist felsefe, maddeyi hiçbir bilimsel temele dayanmadan tek mutlak varlık sayar ve maddeden başka hiçbir şeyin varlığını kabul etmez. Antik Yunan'dan etkilenen on dokuzuncu yüzyıl materyalistleri bu dogmayı astronomiye de uyarlamak istemişler, bu amaçla evrenin sonsuzdan beri var olduğunu ileri sürmüşlerdir. Yani evrenin bir başlangıcı olduğunu, yaratıldığını reddederek yaratıcının varlığını da inkar etmişlerdir. Ancak Antik Yunan'da doğan, sonra da on dokuzuncu yüzyılın ilkel bilim düzeyi içinde yeniden yaygınlaşan bu materyalist iddia, yirminci yüzyıl bilimi tarafından çürütülmüştür. Gözlem ve hesaplamalar ispatlamıştır ki, evren bundan yaklaşık on beş milyar yıl önce yokken bir anda büyük bir patlamayla yaratılmıştır. Evrenin yaratılmış olduğu gerçeği bilim dünyası tarafından kabul görmüş ve ünlü bir derginin de ifadesiyle bilim Allah'ı bulmuştur.